Hiç sıkıntı yok abi.
Seyfettin'le e, ortaklaşa. Ekip başı.
Aynen yırtıldı. Bunlar şöyle açar biraz böyle boşaltır.
Sayımızın akşamı ne çalışsın çalışacağız. Şimdi ben geçen sene oradaydım.
E, depremin ilk gününden beri burada İskenderun, Hatay'ın İskenderun ilçesindeyiz. Gönüllü aşçılarımızla beraber, deneyimli aşçılarımızla beraber burada e, sabahın erken saatlerinden e, başlayıp akşamın geç saatlerine kadar halkımıza yemek e, hazırlıyoruz. Depremzede kardeşlerimize yemek e, hizmeti veriyoruz. E, tabii ki e, bu süreçte e, halkımız işte yaklaşık günlük yedi sekiz bin kişilik bir yemek hazırlığımız var. E, aşçılarımız sabah erken kalkıp bu hazırlıklarını yapıyorlar. Akşam geç saatlere kadar da çalışıyorlar. Bu kardeşlerimiz gönüllü olarak çalışıyorlar. E, Allah razı olsun.